Evet, şimdi kayda erişmek için bilgisayarıma giriyoruz. Bilgisayarımda C sürücüsüne giriyoruz. IVMS 4200, bakın programımızda aynı ismi taşıyan IVMS 4200 klasörünü buluyoruz. Ve bu klasörü açıp gene video klasörüne giriyoruz. Şimdi burada klasör ismine tarih olarak bir damga vuruyor. Yani 2020 yılı işte 11. ay 5. gün 17.30'dan gene 2020 yılı 11. ay 5. gün 17.35 dakika 59. saniyeye kadar almış olduğumuz kaydı bize burada bu klasör içinde olduğunu buradaki isimle tarih damgasıyla gösteriyor. Gördüğümüz gibi kayıt burada. Şurada bir adet fotoğraf dosyası. Bu bir fotoğraf dosyasıdır. Hemen yanında da kayıt dosyamız. Kayıt dosyamızı VLC Player, VS Player gibi AVI formatında dosya oynatan, MP4 formatında dosya oynatan ortam oynatıcılarla açabiliriz. Ya da az önce gördüğümüz o Download Player tikini ne olduğunu söyleyeceğiz demiştik. Ona bakalım. Bir adet de player indiriyoruz. Yani yazılım bize bir adet oynatma yazılımı da veriyor kayıt dosyasının yanında. Player'ımızı nasıl kullanıyoruz? Player'ı açıp buradaki Player Exe'yi buluyoruz. Player Exe'yi çift tıklıyoruz. Ve karşımıza bu oynatma yazılımı açılıyor. Hemen dosyamıza geri dönelim. Şöyle biraz daraltayım. İlgili klasörden dosyamızı seçip attığımızda da gene oynatma yazılımını kullanarak açabiliyoruz. Yani Windows'un orijinal player'larında, yani Windows Media Player'da bu dosyaları açmayabilir. Açmaması halinde burada Download Player'la indirmiş olduğumuz bu kendi player yazılımını kullanarak, orijinal player yazılımını kullanarak görüntülerimizi açabiliriz. Sonuç olarak kaydetmek istediğimiz dosyayı kaydettik. Şu player'la birlikte bu klasörü bir flash disk içine atarak yedeklemesini yapmış oluyoruz. Ya da teslim etmek istediğiniz bir merciye bu iki dosyayı flash disk içerisine atarak teslim edebilirsiniz. Detaylarla ilgili videomuzda görüşmek üzere. Kolay gelsin.